Moğol İmparatorluğu'nun kurucusu Cengiz Han'ın torunu Hülagü, Bağdat'a girerek Abbasi halifesi Mutasım'ı keçeye sarıp Moğol atlarının ayakları altında ezdirerek öldürtür. Şehirde katliamlara başlar ve şehri yağmalar. Kadın, yaşlı, çocuk, hamile demeden bazı kaynaklara göre iki yüz bin, bazılarına göre de dört yüz bin kişiyi katleder. Cami, hastane, saray ve benzeri ne varsa hepsini yok eder. Hülagü'nün zalimliğini anlatmak için Dicle'nin günlerce kan aktığı söylenir. Hülagü o beldenin en büyük alimiyle görüşmek istediğini bildirir. Kimse Hülagü tarafından öldürülmek korkusuyla bu davete icabet etmek istemez. Zamanın genç alimlerinden Kadıhan daveti kabul edeceğini söyler. Kadıhan ufak tefek tıfıl bir gençtir. Daha sakalı bile çıkmamıştır. Hülagü ile görüşmek için kendisine bir deve, bir keçi, bir de horoz verilmesini ister. Kadıhan hayvanlarla birlikte çadıra varır, hayvanları çadırın dışında bırakarak içeriye girer ve kendisini tanıtır. Hülagü genci tepeden tırnağa süzer ve bana göndermek için bula bula seni mi buldular? Gönderecek başka birini bulamadılar mı diye sorar. Kadıhan gayet sakin bir şekilde görüşmek için iri yarı boylu poslu birini istiyorsan bir deve getirdim. Sakallı yaşlı birisiyle görüşmek istiyorsan bir keçi getirdim. Eğer gür sesli birisiyle görüşmek istiyorsan horoz getirdim. Üçünü de çadırın önüne bıraktım. Onlarla görüşebilirsin der. Hülagü karşısındakinin sıradan biri olmadığını anlar ve şöyle otur bakalım diyerek sorusunu yöneltir. Söyle bakalım beni buraya getiren sebep nedir? Kadıhan gayet sakin bir şekilde seni buraya bizim amellerimiz getirdi. Allah'ın bize verdiği nimetlerin kıymetini bilemedik. Esas gayemizi unutup makam, mevki, mal, mülk peşine düştük. Zevk ve sefaya daldık. Cenab-ı Hak da bize verdiği nimetleri almak üzere seni gönderdi der. Hülagü bu sefer ikinci soruyu sorar. Peki beni buradan kim gönderebilir? Kadıhan o da bize bağlı. Benliğimize dönüp ne kadar kısa zamanda toparlanıp bize verilen nimetlerin kıymetini bilir, zevk ve sefadan, israftan, zulümden, birbirimizle uğraşmaktan vazgeçersek işte o zaman sen buralarda duramazsın. Bu hikaye bugünkü İslam aleminin durumunu özetliyor değil mi? Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar.